Menajerinin artık sen bir yıldızsın, modaya uygun hareket etmen gerekiyor demesi üzerine futbolcumuz bir şeyler almak için çarşıya çıkmıştır. Dayı sabah erkenden kalktım, birkaç üst almam lazım, eksiğim var. Şöyle bir bakayım da güzel bir şey var mı? Yok gibi, burada güzel bir şey yok ya. Şu üst sokakta bir tane güzel bir yer vardı. Sabah erkenden kalktım ki bir antrenman var birkaç saate. Şimdi bir üst alırız, oradan gideriz antrenmana. Mis. Antrenmanda biraz şov yapacağım var ya. Hocam görsün yani genç yetenek nasıl olur onu görsün. Hemen şu sağda. Üstümüze birkaç kombin yapacağım. Oğlum futbolcuyuz yani, dünyanın yıldızıyız. Bir iki pantolon alalım ya. Hep aynı şeylerle gezip duruyoruz. Şundan bir tane alalım mesela. Ya bununla tam başkanın önüne çıkmalık. Şöyle kırmızısından. Şimdi birazdan zaten Antalya'ya gideceğiz uçakla antrenmandan sonra. Sonra antrenmanımızı yapacağız. Sonra Antalya'ya gideceğiz uçakla. Orada maçımızı yapacağız. Yenersek Antalya'da bir tur atarız ya. Bence 10 numara oldu lan. Harika. Sırf bu kombin için bence kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Serinin devamı için de yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmazsanız süper olur. Teşekkür ediyorum. Oğlum Galatasaray'ın yeni sezon forması 10 dakika sonra. Harbi değil mi? Oy ya da dur. Oğlum 10 numara olmadı mı lan? 10 numara olmadı mı? Bak şu da 10 numara ama kışta değiliz, yazdayız. Onun için var ya bu tam biçilmiş kaftan yani. Bu kombine yani o kombin yapan mesleği bu olan insanlar bile bunu yapamaz kardeş. Dayıdır ya oğlum var ya harbi tam yıldız olduk şu an. Şu an tam Brezilya sokaklarında gezen o yıldız. Şu bisikletimizi de alak da. Ara sokağa bıraktım ama inşallah çalmamışlardır lan. Hello there. Beyler çok sakin olun, sövmeyin kimseye bak. Başım döndü lan. Şu aradaydı. Oğlum benim de bisiklet var ya, kalk 10 numara ya. Tam uyumadı mı şu an? Lan harbi sporcu oldum ha. Hello. Haydi abim haydi geçin de gideceğim ben. Artık antrenman için yola koyulma zamanıydı. Yolda bazı şeyler görecekti. Onu motive edecek şeyler. O kadar da araba.
Can't come up.
Oy arabalara bak, Lamborghini. Şunu bir incelemem lazım lan.
Well, I
Oğlum arabanın güzelliğine bak lan.
from my overeaters group.
Oğlum şunlara, şu gidene. Oğlum bir gün olacak lan.
Oh, it'll
Size var ya kavuşacağım lan. Maserati var oğlum. Şuna bir bak be.
I had to basically fuck a guy to get you that artichoke.
Şu abla gidip Lamborghini'ye binerse ağır bir söverim. Şuna bir bak be. Şuna bir bak be. Lamborghini'yi kes, Lamborghini lan var ya. Heyecandan kaskı yere atmışım lan.
Dur bir dakika, dur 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 dur. Tam geçiyordum, orada bir araba gördüm. Onu incelemem lazım. Bir dakika. O ne dayı? Oğlum. Bunlar ne lan? Yok abi yok, benim başım döndü. Başım, şu arkadakilere bak, şunlara bak. Yok ben hepsi motive oldu lan benim için. Motivasyon. Oğlum gelmişken o taraftan daha yakın geliyor lan. Yok lan gerçi buradan oğlum. Oradan geliyoruz. Hadi gidelim gidelim. Çok fazla şeyim bozuluyor. Odak noktam bozuluyor. Ben geçiyorum hacı. Abi sen niye bekliyorsun orada? Kırmızı ışıkta niye bekliyorsun oğlum? Antrenmanda üstüne koyarak gidiyordu. Bir yıldız olacağı şimdiden belliydi. Evet şuralardan geçelim. Geç hocam, geç geç geç. Bak kaleyi gördün mü bak böyle vuracaksın. Hoppala. Ya böyle tabii böyle yavaş vurma ama. İzle bak. Oğlum Neymar Neymar Neymar. Az mı Neymar izledik lan biz? Hadi beyler hadi biraz paslaşalım. Hızlı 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 hızlı. Oğlum bak halı sahadaki gibi. Pardon teknik hocam, Arda hocama söylemeyin ama teknik direktöre söylemeyin ki halı sahaya gittiğimizi öğrenmesinler. Hadi beyler izle bak. İzle izle babayı izle babayı. Bekle bekle. Şöyle. İşte bu. Bir tane şu köşeye. Of. Arkadaşlar bunları parçalıyoruz ama sıkıntı yok değil mi? Beyler eve gidiyorum. Şimdi antrenmanla çıktık. Acilinden şey yapmam lazım. Evden birkaç eşyamı unutmuşum evde. Onları alayım hemen, takım otobüsü gelecek zaten evin önüne. Hemen geldim. Hemen hızlıca evden eşyalarımı alıp takım otobüsüne binmem lazım benim. Hemen hızlı hızlı. Aa gelmişler lan vallahi, hemen binek de gidek. Oğlum heyecanlıyım lan. İlk deplasman maçımıza gidiyoruz. Uçakla gideceğiz. En son lan oğlum ilk uçakla geldiğimde o kadar heyecanlıydım ki elim ayağım titriyordu. Şimdi gidelim uçağımıza binelim. Var ya kaf açacağım Brezilya Pong. Oy Lamborghini'yi kes. Brazil Dança Fonk'u açacağım. Yarınki maçı düşüneceğim. Aşırı heyecanlıyım. Hadi hadi taksi abi. Hadi önden git de. Bizim abi de sürsün hızlıcana. Oo geldik havalimanına lan, biraz dalmışım. Gelene kadar. Birazdan uçağa bineceğiz. Hızlıcana gideceğiz. Sonra var ya artık şov yapacağım ya. Artık acıma yok yani bende. Son görüşleri yapıyorlar. Geldik vallahi uçağa.
Fast and cutting corners. They don't have no.
Evet arkadaşlar, uçaktan indim. Şimdi acayip uyumuşum var ya. Direkt otobüsüme en arkama geçeyim dayı. Futbolcumuz yorgundu. Otelin yolunu gözlüyordu ama bir o kadar da yarınki maç için hayal kurmaya başlamıştı.
Well, what a game we have in store.
Haydi beyler, haydi haydi haydi.
Has been building all week.
Beyler ben de karizmatiyim ama ya.
Stay tuned for
Bu maçı alacağız, bu maçı alacağız. O kadar uçakla yol geldik yani.
Well, the weather forecast and a great and that's exactly what we I'm the match commentator, Derek,
Haydi Mehmet Yam abi. Geçen maçta aynı olma yeter. Benim asitlerimi yeme yeter. Başka hiçbir şey istemiyorum. Gördüm şöyle Muhammed Ceylan görür. Caner. Caner abi.
alongside the former Arsenal, West Ham and player Stuart.
Gör beni, gör beni. Gördüm beni, aşağıdasın. Sakiniz.
Got on the menu is potentially league.
Hızlı başladık. Gördüm şurada. Caner abi, Caner abi sakinsin.
What are you expecting?
Dön abi, dön dön.
Well, Derek,
Zorlanma, mükemmelsin abi. Arkaya indiririm.
in their opening fixture, they played football.
Sen de o. Araya bırak. Gördün beni, vururum. Ah be.
Can they repeat that today?
Hiç beklemediğim bir anda gol geliyordu, gol.
Get on the ball, protect the two then allow the attacking players to show their quality.
Sen desin, mükemmelsin. Mükemmelsin, gördüm burada, sakinsin. Mükemmel. Aradan gördüm. Neymar mıyım? Bir daha araya gör.
Now, they can good work pass.
Kaldır bana. Çekerim ben. Kaldırdın. Vururum.
The
Ah be. Bir daha gör. Çektim. Çektim. Aa!
just wide.
Nasıl atamadım be. Ah be. Biraz daha dönderseydim var ya. Gördüm seni Caner abi. Caner abim benim görür beni. Mehmet Yam abi. Mehmet Yam abi alırsın onu. Alırsın, ben de kaçıyorum. Görürsün, güzelsin. Haydi.
And moving the
Kaldır bana. Mükemmel pas.
perfect.
Haydi.
Good through ball
Çektim. Mami abi vur.
towards the back.
Ah be.
No nonsense.
Gördün beni. Çalımı atarım bir dakika. Mami abi gör. Mami abi bir adayı bir daha gör. Ah be.
Highly promising, but they got nothing out of it.
Ama güzel. Ceza sahasında güzel paslaşıyoruz. Gol gelecek hissettim. Haydi haydi beyler. Helal be. Helal be.
There's excellent timing for you.
Çok güzel ilerle.
Challenge.
<clears throat> Halil abi, Halil abi gör beni, kanattayım. Halil abi.
Just soon.
Çok güzelsin, indiririm. İndiririm. Gördün beni bir daha. Caner abi oyna. Caner abi bende. Bendesin Caner abi. Ah be, ayağımda nasıl açıyorum ya. Aşağıda ben basıyorum ya.
Yeşilyurt.
Sinirlendim. Haydi beyler siz de sakinsin, mükemmelsin. Mükemmelsin. Gördüm şurada. Gördüm şurada. Mehmet Yam abi mükemmelsin. Mame abi. Mame abi. Mame. Mame.
Decent
Gör beni bir daha. Ah be. Hadi beyler bastırın.
job. Didn't
Berke kardeşim onları yer mi hiç? İndirdim.
Caner Erkin.
Gör beni aradan, mükemmelsin. Mame abi kaç. Mame abi gördüm. Mame abi gidersin. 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 Ah be nasıl oğlum. Adam Van Dijk savunması yaptı lan. Halil abi gözünü seveyim ya. Hadi beyler 2 kişi 3 kişi herkesi geçiyor adam.
Sen de o, sen de o. Hiçbir şey bilmiyor. Haydi beyler, haydi beyler. Görmesin ben ya Özer kardeşim, sen bu işin duayenisin. Seni acil milli takıma yazmaları lazım. Acilinden hem de. Haydi beyler, hızlıyız. Uzaklaştırırım onu. Ya Berke kardeşim de bırak lan beni. Haydi haydi. Çok güzel. Gördün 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 beni bir daha. Mami abi geç ortaya, Mami abi geç. Gördüm şurada. Son anda defans araya giriyor. Etkili bir atak yapamadık şimdiye kadar ama yapacağız, ben inanıyorum. Bizim onları deşmemiz lazım, böyle içlerinden geçmemiz lazım. Helal be Ruben abi, Ruben. Kaptanımız. Hiç affeder mi oğlum?
Been frustrated for quite a while now, but this suddenly comes to play.
Beyler benim kendimi göstermem lazım. Şu taraftarların gözüne daha da girmem lazım. Be Berke kardeşim oyna. Oynuyorsun. Ben kaçarım, hızlıyım. Kaçarım. Adamlar da hızlıymış. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ortada gördün mü? İlk yarı bitti. Beyler biraz daha hızlı oynamamız lazım. Ben acil lavabom geldi, hızlıca gidiyorum ben. Haydi beyler haydi. Lavabomu yaptım, şimdi kendime geldim bak. Ben de sabahtandır diyorum niye beynimi kullanıp atağa çıkartamıyorum ya. Hızlıyım haydi. Son anda. Çok güzel. Hocam faul hocam. Gör bunlar hocam. Ya hoca ben senin hocalığını var. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Mami abi kaç. Şurada gördüm bomboş. Gördüm bomboş. Alırsın onu Mami abi gör. Mami, Mami, Mami seni var ya. Gol bulmamız lazım. Adamlar takır tukur geçiyor ya. Defansı deştiler. Hayır. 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 Hayır be. Hayır be. Alex de Souza. Beyler yapmayın şunu be.
Well, as you can see, the weight of the through ball is key to this goal. And from there, he never looked like missing. That's a lovely goal.
Ruben abi bir şeyler yapman lazımdı be. Adam çok güzel arayı gördü be. Mesut Özil misali. Yapacak bir şey yok. Pas güzeldi bak. Pas o kadar güzeldi ki. Yani tüm övgüler pasa gitmesi lazım. Biz de böyle yapmamız lazım beyler. Hadi gözünüzü seveyim ya. Mami abi oynarsın buraya. Geldim buraya. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Geçerim onu, mükemmel geçtim. Mami abi geç. Mami abi içeri geç Mami abi.
Yapma şunu, içeri geç ya. Kaç. Köşede Caner abi gördüm. Caner abi.
Save that
Oyna Caner abi. Kaçıyorum Caner abi.
impetus they need, as they certainly haven't been at their
Oyna. Çok güzel. Çok açmışsın be. Oğlum en iyi oyuncumuz Caner abiydi. Çok güzel.
He's lost the ball here.
Gör beni. Gör beni.
Can he take
Geçerim onu. Vururum son anda kaleci. Kornere de çıkmadı be.
their lead. They just need to be a bit more clinical in front of goal.
Çok güzel. Çok güzel gördüm.
Well, that's right, unusually they don't have
Kaçarım. Ya Mami abi vallahi için bir şeyler yap artık ya.
effective.
Bir şey bilmiyor bak. Biz onlardan daha iyiyiz. Haydi çok iyi bak.
A good piece of positioning to bring it to an end.
Bu güzeldi. Şöyle gördüm. Köşedesin biliyorum.
Samu
Kaçarım araya. Mükemmel kaçtım.
Good pass.
Çektim. Ya son anda yine kaleci be. Son anda yine kaleci be. Kaçmasın o araya. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Nicely positioned to win it back.
Gördüm seni. Oynuyorsun. Oynuyorsun bana.
Mohamed.
Çok güzel geçtim. Gördüm seni.
Emre Akbaba.
Gördüm seni. İçerideyim.
Patient build up as they try to fashion something.
Hadi bir daha al. Bir daha al. Hadi.
He's got to get rid of it.
Lan. Hocam hiçbir şey yapmadım. Topa kaydım. Ya hocam hiçbir şey yapmadım ama ya.
Be a free kick.
Hocam ne sarısı?
A booking.
Yeah, he was too impatient to win the ball and rightly deserved a yellow card.
Hocam ne sarısı? Topa kaydım ben ya. Baksana ayağını ağzıma sokacakmış. Ben ne yapayım?
Well, late in the game here,
Haydi haydi.
and that's an equaliser.
Gördün beni. Gördün beni. Çektim.
Oh,
Kaçarım, geçerim. Hızlı hızlı geçerim. Vur. Ya yine kaleci be.
look out for them.
Neler yapıyorum neler.
Well, no way through in the
Ah yetişemedim. Ah.
Djenepo.
Haydi. Çıkarız atağı, bunu atmamız lazım.
Emre Akbaba.
Geçerim. Çektim. Vurdum. Yine kaleci, yeter be. Yeter be. Yeter be.
Güray
Haydi beyler, haydi beyler, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi.
They get forward, but time is very
Mami abi kaç. Mami abi yapma. Geldin topu bir de adama verdin ya. Geldin bir de topu adama verdin ya. Onu mükemmelsin. Haydi son 2 dakika oyna.
lost it.
Oyna, kalk ayağa, kalk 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 kalk. Yapma yapma.
Will be awarded a free kick.
Bizim falan, hadi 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 hadi, son dakika son dakika. Gördüm, buna gördüm. Bir daha bana oyna. Bir daha. Hadi be.
Is the end of the contest as far as the visitors are concerned.
Hadi be. Ah lan, ah lan, elimizden kaçtı var ya, elimizden elimizden.
Yeah, which surprised me because I thought they were good in their opening game.
Kaleci sen ne çıktın ya? Bir gol yemedin be, bir gol yemedin be. Beyler daha iyi oynamamız lazımdı ya. Ben elimden geleni yaptım ama olmadı maalesef. Tekrardan eve dönüş başlamıştı. 3 puanı bir golle kaçıran Muhammed üzgündü. Stadyumdan çıktık arkadaşlar. Ya maçta o kadar çok uğraştım ki olmadı dayı. Ya çekiyorum kaleci tutuyor. Ya vuruyorum kaleci tutuyor. Sağ 90, sol 90. Hepsinde kaleci tutuyor ya. Bir tane de geldiler bak, bir pozisyona girdiler. Onda da golle buluştular ya. Kafayı yersin ya. Bence güzel oynadık yani. Beklediğimden iyiydi. Ben üstüne koyarak gitmeye çalışıyorum. Olacak inşallah. Daha çok çalışacağız, daha çok çabalayacağız, daha çok antrenman halledeceğiz, içinden geçeceğiz. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar video. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Serinin devamı için yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.